Merhaba sevgili takipçilerim. Hayırlı sabahlar. Cümleten selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız arkadaşlar. Medine yürü kaldı. Terliklerin giy.
Terliklerim nerede?
Çabuk kaldır da gel. Vallahi bizleri soracak olursanız arkadaşlar çok şükür iyiyiz. Şuradan birisi çağırdı da Yeliz'i sırtına kaldıramamış. Medine'yi çağırıyor. Gel şunu kaldır diye.
Anne burası hep çamur.
Çabuk gel. Kenardan gidiver şuradan. Bugün sabahleyin erkenden kalktık arkadaşlar. Saat 6:30 muydu neydi? Melisa'yı okula gönderdim. Saçlarını taradım, bağladım. Melisa okula gitti. Biz de Medine ile arkadaşlar bahçeye geldik. Vallahi bugün de çapalamasaydık buraya arkadaşlar bunu otun elinden alamazdık. Bir görseniz bir ot bitmiş küçücük küçücük nasıl? Ben de keserine çapalıyorum. Çapanın birisini annem götürmüş gitmiş. Birisi de Medine'de. Çapayla aslında kolay olur. Sıyır sıyır gidiyor. Bazı yeri sert arkadaşlar. Bazı yeri böyle şey yumuşak. Kabak çekirdeği getirdim evden. Çıkmayan yerlerine kabak atayım.
Anne yanımda masaya çekeyim mi?
Ayhan Azat bu tarafa döndü. Çıkmayan yerlerine atıyorum arkadaşlar. Çekirdek getirdim evde. Telliklerimi de çıkardım yine. Ben şöyle telliyle çalışmayı sevmiyorum arkadaşlar. Çıkarıyorum. Ayaklarım toprak vitamini alsın diye.
Üf, çok sıcak.
Yorumlarda da soruyorlar arkadaşlar. Akşam yorumlara cevap veremedim. İnanın bir yorulmuşsun, bir yorulmuşsun nasıl? Biraz da Melisa'ya sinirlendim arkadaşlar akşam. Dün dersin birisine şey yazılmış. Öğlenden sonra yok yazılmış.
Okula gitmişler. Geç kalınca da öğretmen yok yazmış. Ona sinirlendim biraz.
Biraz da bana. <laughs>
Aynen, biraz da Ayhan Azat'a. Medine'ye Medine'ye değilse hiç sorma.
Niye bana sinirlendi?
Niye?
<laughs>
Hani keserim çıktı.
Ya. Getir de yapayım keser. Kadının yaptığı keser bu kadar olur işte. Abu, bismillahirrahmanirrahim.
Bir elinde keser de onu yapayım.
Dur kızım, bunu çağıracağım. Nasıl yapayım başka? Keserim var ya, şurası gevşemiş arkadaşlar. Çıkıyor. Da çok güzel yaptım vallahi.
Bir daha o sefer orada medyaya çıkmaz iyi.
Hı. Al Medine. Al arkadaşlar, şunlar da yeni bir yıl bitiyor. Medine şunlara dikkat et, tamam mı?
Tamam.
Çapala Medine gayrı. Şu aralarındaki otları iyi şey. İyi kazı şunu bak. Tam bir şeye konsantre oluyorum, videoya konsantre oluyorum, bir laf çıkarıyorsunuz. Akşam yorumlara yazmışsınız arkadaşlar da Medine işi bıraktı mı diye. Bıraktı arkadaşlar, artık işe gitmeyecek. Şimdi soracaksınız niye bıraktı diye. Zaten babasının güveni olmadıydı arkadaşlar işe başlarken. Ben üstelediğim için şey yaptı, izin verdi. Medine'de üsteleyince ille çalışacağım diye. Gitti, 2 haftadır çalışıyordu. Benim için de zaten zor oluyor arkadaşlar. Hem bahçe hem ev. Eve gitsem ev kalıyor. Bahçeye gitsem ev kalıyor diye hesabı. O yüzden gitmeyeceğim dedi. Şu neymiş ki? Ha, daha yarısı da yeni çıkıyor.
Kıstın mı onda?
Aa, yok.
Ne?
O yüzden 2-3 gündür gitmiyor arkadaşlar. Zaten derslerine de hiç çalışamıyordu. Okullar başlayınca okula zaten devam edecek. Medine kaldığı yerden. Gitmesin bakalım. Otursun evde. Yani bağımıza gelecek, bahçemize gelecek diyen hesabı. Şimdi onu da eleştirecekler. Eleştirsinler. <clears throat> Bütün eleştiriye açığım. Ama benim yaptığım işleri eleştirebilirsiniz. Başkalarının çoluğumu çocuğumu eleştiremezsiniz. Bu hakkı size vermem. Bunu da burada belirteyim. Çalışsa da çalışmasa da, okusa da okumasa da onlar benim evlatlarım zaten. Her zaman arkalarındayım. Maddi ve manevi.
Buna hiç kimsenin konuşmaya hakkı yok. Konuşturmam da zaten. Bunu ancak ben konuşabilirim. Ben eleştirebilirim. Yani şöyle bir şey var. Bazen biz büyükler bile hata yapıyor arkadaşlar. Küçüklere ne demek? Okumayacağım dedi. Ondan sonra seneye devam edeceğim dedi. Ben de tamam bu sene ertele dedim. Bir dahaki seneye git dedim. Üzerine gitmedim arkadaşlar. Çalışacağım dedi. Tamam ona da eyvallah dedim. Bu önüm olmadıydı da üsteleyince Medine arkadaşlar. Tamam git dedim, bir de çalış dedim. Bunları ne yaptığımı zaten bazı izleyicilerim biliyor. Zoru görsün diye. Okusun, okuluna devam etsin diye böyle kararlar verdim arkadaşlar. En azından zoru görürse okuluna devam eder. Daha çok çalışır, daha bir azminen derslerine çalışır, okuluna gider diye düşündüm. Ne kadar doğru yaptım, ne kadar yanlış yaptım bilmiyorum. İnşallah doğru yapmışsındır arkadaşlar. Ama Medine şimdi çalışmak istemiyorum dedi. Okuluma devam edeceğim dedi. Zoru gördüm dedi. Sen haklıymışsın dedi. İnşallah arkadaşlar yaz tatilinden sonra okuluna devam edecek Medine. Bunu da burada belirteyim canlar. Bazı şeyler diyor ki takipçiler Medine'yi çok çalıştırıyorum diyorlar. Çok çalıştırıyor olabilirim bazen ama zoru görsün okuluna devam etsin diye çalıştırıyorum. Yani ben çalışırken o da yatacak diye bir şey değil. Yatamaz yani. Ben çalışırken o yatamaz arkadaşlar.
Şunlar da koymuş.
Ha şöyle yatar, okuluna gider, derslerine çalışır. Zihnini derslerine verir.
Anne.
Ey,
Şunlar da koymuş.
o zaman çalıştırmam. Zaten o zaman da çalıştırmıyordum arkadaşlar.
Şunlar.
Derslerini çalışsın, okusun, bir şeyler sahibi olsun diye. Artık zoru gördü, akıllandı arkadaşlar. Derslerine devam edecek. Allah bütün çocuklarımıza zihin açıklığı versin inşallah arkadaşlar. Okumazsa, Ayhan Azat nereye tutuyorsun kamerayı?
Şu
Okumazsa arkadaşlar olacağı bu yani. Başka alternatifi yok. Okumazsa ya tarla ya iş. Ama okursa eline altın bileziğini alır. Ayhan Azat kamerayı tut oğlum. Eline bir meslek alır arkadaşlar. Altın bileziğini takar koluna. Ondan ömrünü sürdürür. Bir işi olur, bir gücü olur.
Aa, bitmedi mi anne?
Ayhan Azat bazen kamerayı unutuyor arkadaşlar. Yine tutuyor. Abi şu otlara bakın hele arkadaşlar. Ayhan ayağı da gösterin bir.
Uf. Ay.
Tamam orada dur oğlum. Aşağı taraf bu sefer yukarıdan başladım arkadaşlar. Aşağıdan başlamadım. Zaten aşağının 3 sırası şey. Ben çapaladıydım. Geçen su kaçmış.
Şu otlaya bakın abi. Elma bayayım.
Nelere?
Şu otlaya diyorum.
İçinin zepsesi bitmeden otlar bitmiş. Ya Metiş, okumazsan her gün tarlaya gelin böyle çapalama. En iyisi mi derslerine çalış, kitabını eline al. Çalış, çalış, çalış.
Oranı çıkarım. Anne.
Ey.
Mısır'ı göstereyim mi bir?
Hayır oğlum, sen benim çek dediğim yerleri çek, oldu mu paşam?
Hı hı.
Hı? Tripodu bulamadım arkadaşlar evde. 2 gündür Ayhan çekiyor. Yarın bunu da eleştirirler. Ayhan'ı tarlaya götürüyorum da video çektiriyorum diye. Hatta akşam var ya, bir takipçim yazmış halı yıkarken arkadaşlar. Ayhan Azat halının üstünde çık oğlum yazmış. Yoksa Ayhan'a da halı yıkattırıyorsun diye eleştirirler, derler diye yazmış. Ona da bir güldüm.
Anne.
Ey.
Şöyle şuraya yaptıklarınızı göstereyim mi sizin?
Ne şunu? Zaten gösteriyorum oğlum.
Öyle değil bak. Yani tabaktan yiyorsunuz ya, o yerleri göstereyim mi?
Hayır anneciğim. Tarlanın bazı yerleri var ya yumuşak arkadaşlar, bazı yerleri sert. Halılarımız da kurumuş bu arada. Ben serdiydim halıları. Kuruyuvermiş. Evi artık boyadayım arkadaşlar da öyle seriyor.
Bana boya atıyor anne. Sen bana boya atıyor.
Tamam oğlum. Sana boyadayım evi. Dur.
Ben babamdan belledim işi.
Oyunu mu? Tamam boyayayım mı?
Heye. Bana yaptıysan evin işini.
Biraz sonra bakacağım. Dur bakayım nasıl bir kameramanlık yapıyorum.
Sıcaksa git tuş oradan.
Daha sabah serinliği ne zaman sıcak mıydı? Hiç nasıl esiyor?
İçtim.
Hani bir keresinde tarla sürmeden önce yumurta bulduyduk ya.
Kuş yumurtası.
Heye.
Onu ağacın üstüne koydum kırılmasın diye, yumurta yok.
He.
Allah.
O zaman yavrusu götürdü gitti ya da bir şeydi.
Yazık.
Ayhan da şurayı çekelim.
Şurayı mı?
Hı hı.
Dur içine gideyim.
Biraz çek yukarı.
Ablama bakın ne yapayım, yapayım.
Öyle gidelim. Yo gitmedim. He bıraktım.
Aydın.
He. Haydi görüşürüz.
Yanındaki kim Mediş oğlum?
Bilmiyorum.
Yanında
Mediş diyor gel kahvaltıya gidelim <laughs> diyor.
Tam kahvaltı sırası değildin.
Ben de gel tarlayı çapalayalım da öyle gidelim dedim.
Mediş saat 10 diyordun. Saat 9'u 40 geçiyor. Ayhan Azat oraya atma.
Nereye atayım anne?
Durdu benim dediğim yere.
Orada şey varmış kabak diye.
Bazı yerlerinde var ya çıkmamış arkadaşlar. Çekirdek atıyor. Biz bayağı bir çapaladık arkadaşlar.
Bu bakayım. 1, 1, 2, 3, 4.
Şöyle yukarıdan aşağı doğru. Şu sıra kaldı. Şu iki sıra kaldı. Medoş da yoruldu.
Tam burada 4 tane var.
Elde var ya bayağı uzunmuş.
Tam burada.
Şu patatese başlayacak arkadaşlar. Karnımızı doyuralım da. Çekirdekleri dokma buraya.
Bakma.
<laughs> Ayhan da çekirdek çitliyor burada.
He.
Tavayla atayım arkadaşlar da şöyle. Bu biter. Hadi gölgeye gidelim hadi.
Ben çekirdek çitliyorum. Dur biraz alayım.
Evet sevgili takipçilerim, biz kabağımızı çapaladık. Şöyle göstereyim. Otun içinden çıkarınca da arkadaşlar vallahi kabaklar nasıl açığa çıktı. Patatesimizi de çapaladık şöyle. Patatesim de çok güzel çıkmış tam sırasının üzerine. Şöyle göstereyim. Geçen seneki patates karıklarım bundan kısaydı arkadaşlar. Bu biraz zor oldu çapalaması. Bunu bayağı bir uzun dikmiş etmişim, ekmişim. Ondan sonra şu iki karık bal kabağımı çapaladım. Buraya bal kabağı ekmişim. Yeni yeni çıkıyor canlar. Şöyle görüyorsunuz. Bir karık da yukarıya ektim. En yukarıya bal kabağı. Şu aşağının iki karığı da bal kabağı. 6 karık mı 7 karık mı ne bal kabağı ektim. Bizim işimizi bitirdik canlar. Evimize doğru gideceğiz şimdi. Medine de yukarıya çıktı su doldurmaya. Acayip sıcak çoktu. Saat 12-12.30'a doğru geliyor. Haydi Aşire anne, kolay gelsin, biz gidiyor.
İyi, hadi uğurlar olsun.
Hadi görüşürük. He, sıcak çökmeden sen de işini bitir de gel. Şu fasulyeyi sulayacaktım arkadaşlar da. Annem biraz sulama dedi. İyi çıksın da ondan sonra sula dedi. Biraz daha dursun. Zaten stillerimizi de suyun suladıydık biliyorsunuz. Bunlar da sulamaya gerek yok. Buralara da salatalık ektim ama daha çıkmadı. He, çıkıyormuş. Dur şöyle göstereyim mi sizlere. Bakın arkadaşlar, daha yeni yeni çıkıyor salatalık. Şöyle 1, 2, 3. 3 karık salatalık ektim arkadaşlar. Daha yukarıdaki 2 karık da şey boş. Oraya da ekeceğim salatalık. Şurası da boş. Daha buraya da şey yapacağım. Biber karığı yapacağım. Artık yarın mı olur, bir gün mü olur? Ayhan'a da bakalım hele, bakın hele. Kendi kendine burada oyun kurmuş, oynamış. Domates fidelerinde hastalık mı var, ne var arkadaşlar vallahi bilemedim. Tepeleri aynı gazellenir gibi oluyor. Soğuk mu aldı onu da bilemedim. Bileniniz varsa yorumlara yazın canlar. Şöyle aynı gazelliyor gibi oluyor. Bakın hele, hepsi böyle değil de.
Ey! Tamam. Aslında iyi stiliydi. Şöyle göstereyim hele sizlere. Vallahi soğuk mu aldı, ne yaptı ben bilemedim bunları. Bunu da dün stillediydim. Artık yarın gelir sularım arkadaşlar. Biraz sonra Melisa şeyden gelecek okuldan. Oh, bizi bulamaz gelirse. Evimize gidince videomuza devam ederiz. Daha eldivenlerimi de orada unuttum. Kameraya döndürmesem göremeyeceğim arkadaşlar. Evet sevgili takipçilerim, biz bahçeden geldik canlar. Ben bu Ayhan Azat'ı ne yapayım? Bana bir söyleyin. Gelmiş dışarıya çikolataya koymuş arkadaşlar. Çikolatayı güneşte eritmiş. Abi bakın hele çikolatanın haline. İnsan eriyor güneşte. Çikolatanın erimesi de normal yani. Oyuna dalmış arkadaşlar, çikolatayı güneşte eritmiş. <laughs> Şöyle bir de makarna suyu koydu arkadaşlar Medine. Benim canım da ne istedi biliyor musunuz? Sobanın fırınına arkadaşlar patlıcan, biber, patates attım. O pişiyor. Şimdiye de pişti herhalde. Ayhan Azat'la Medine'de makarna yiyeceklermiş.
Bakayım.
Melisa, Medine.
Bakayım mı anne bir?
Ay karıştırdım iyice. Melisa diyorum ya. <laughs> Medine'nin arkadaşı geldi arkadaşlar. Heh, bu şurada şöyle bir kaynasın. İçeride sohbet ediyorlar. Ben de Medine'yi çağırayım. Makarna bir şey dursun. Hadi gel. Şahrabanlık yapmasın da olmaz iyi. Ablanı çağır. Medine. Makarnaya bak. Çamaşırlar vardı arkadaşlar. Çamaşırlarımızı serdim. Şöyle göstereyim. Zaten burası böyle boş. Halımız dışarıda.
Çok, bu halini çok oluyor. İyi.
Ayhan Azat bu patatesi pek seviyor arkadaşlar. Attım mı fırına 2-3 tane yiyor. Önceden de var ya hiç yemezdi. Bu arada patlıcanımız, biberimiz pişmiş. Ben bunları patlıcan salatası yapacağım şimdi. Şöyle patlıcanlarımızı çıkarayım. Bu arada var ya acayip yorulmuşsun arkadaşlar. Sinimizi soframızda serince de şu patatesleri çıkarayım. Perdemizi çek Ayhan, kameraya geliyor oğlum.
Tamam.
Medine makarnayı pişirdi arkadaşlar. Şöyle yalan yaşık patates getirdi. Kek, kurabiye var. Ayhan Azat makarnayı sade yer. Gel sen makarnanı ye Ayhan, gel.
Dur şurada şey yapayım.
Belim var ya acayip ağrıdı arkadaşlar, bir görseniz. Bu arada saat 3'e geliyor arkadaşlar. Ki ne yemiyorsun Ayhan makarnayı? Biber de zehir gibiymiş. Fırının içinde bir patladı arkadaşlar, nasıl?
Demek pay koyan oydu.
Hı?
Demek pay koyan oydu diyor.
Aynen. Sizler bugün ne yaptınız arkadaşlar? Ne işler gördünüz?
Makarnamızı, makarnamızı yanına
Bağınızı, bahçenizi ektiniz mi? Öyle sade yeme bak, üzerine yoğurt koy. Hadi oğlum.
salça koysam.
Ketçap sık.
Bu küçük.
Yoğurt koy, yoğurt. Altında az bir şey kalmış onun herhalde.
Dur bakayım.
Medine hem şeyle yapıyor, salçalı yapıyor arkadaşlar makarnayı. Hem ketçap sıkıyor, ne anlıyor ne bileyim.
Ben yoğurtlu sevmem. Salçayı severim. Salça koyayım.
Vallahi kim ne yerse yesin. Ben salata yiyeceğim.
Ben salça koyayım sana. Sen salça yiyorsun.
Onun üstünden mi koyacağım?
Hı.
O zaman niye ayrı ayrı yapıyorsun Ayhan? Sen de ondan ye.
Seviyorum ben böyle gayet makarnaydı.
Haydi bakalım. Bağınızı bahçenizi ektiniz mi arkadaşlar? Vallahi benim canım da var ya şeye sıkıldı ya.
Bahçeye mi?
Şu stillere. Tepelerinden kuruyor niye öyle olduysa. Bir dikiyorum arkadaşlar diyemedim de. Bir dikiyorum, bir kuruyor. Bir taraftan ne bileyim ben şey diyor. Soğuk alıyor. Yarın daha bir daha alacağım tekrar.
Esnaf mı?
Soğuk mu aldık acaba? Vallahi. Bir hoş olmuş stiller.
Anne yanlar büküldü mü?
Neyi?
Sitenin yanlar bükülmüş mü? Hı? Bir sor da ben bileyim.
Yalan söylüyor dakikada.
Hı?
Hadi üstüne surayı çek.
Onlar
Çek surayı üstüne.
He, numaramı üstten çalmış.
Yarın diyor, bilseydik yarın diyordu kabağı işte. Yarın biterdi.
Tamam tamam.
Seviyorum ben böyle. Bu biterse bir daha koyacağım.
Tamam. Tarladan geldim arkadaşlar. 2 til çamaşır serdim. Şimdi de beyazları attım. Çarşafımı, Ayhan'ın küçüklük şeysi vardı, battaniyesi vardı. Onu.
Onu da yap. Burada yok.
Şeyde o da makinede.
Yıkanıyor mu?
Çocukların ta sesi de ta buraya duyuluyor. Okul yakın ya.
Kaç kişiye biliyor musun sen?
Kaç kişilermiş? Mediş. Şey getir hele, yağı getir, biberi getir, tuz getir bir de.
Tuzu diyecektim ben de tam.
Patates de bayağıdan belli. Atmıyordum.
Sevdim patatesi.
Kim?
Ben. Çok iyi olmuş.
Ya.
Ama biraz sıcak şurada soğuması gerekir. Şuraya koyayım.
Oğlum şuraya koy. Ortada mı su var patates?
Değil.
Anne.
Ey.
Şuraya koyuyorum.
Dur ben alayım.
Getir. Bir de kamerayı kapatıyor Medine. Sen onu nasıl yiyeceksin zehir gibi?
Ben karıştırıyorum yine de.
Sen onu yeme de Ayhan ben sana soruyorum. Sanki esnaftan Ayhan biber yiyecek gibi biber katıyor.
Ne var yiyeyim.
Çayımız da nasıl güzel demlenmiş arkadaşlar.
Çocuğa bak nasıl yapacak.
Tavşan kanı. Bu yorgunluğun üzerine çay da vallahi çok güzel gider.
Aksaray'dan geliyordum.
Ben şöyle patlıcan salatamı yaptım canlar. Üzerine bir de acı biber attım.
Hiç anne hiç acı değil ki.
Ey. Seninki değişiymiş. Medine biberleri karıştırmış arkadaşlar. Ayhan Azat şu toz biberden atmış. Şu biberi yeni aldım. Zehir gibi. Bir görseniz.
Acaba ben
Fırındaki patatesimiz bu da. Kekimiz, kurabiyemiz var canlar.
değil.
Bugünlük de videomuz böyle olsun arkadaşlar. İnşallah yarınki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.